Bugün size kremalı kek yapacağım. Bunların malzemesi yarım su bardağı nişastayla un karışık, yarım su bardağı şeker, bir paket muzlu puding aroma versin diye kremamıza ve 5 su bardağı da sütümüzü ilave ediyoruz. Bunları iyice birbirine karıştırdıktan sonra şimdi ocağımıza alıyoruz. Evet, şimdi kremamızı ocağın üzerine bıraktık. Karıştıra karıştıra kaynayana ten, kalınlaşana ten pişireceğiz. Kremamız iyice kalınlaştı. Kaynamaya doğru gidiyor. Göz göz olup kaynayınca altını kapatacağız. Kapağını örteceğiz. Soğuması için kapağını örtmek zorundayız. Çünkü üzeri kabuklanır, güzel olmaz. Kapağını örteceğiz, soğumaya bırakacağız. İyice soğuyacak. Böyle göz göz biraz 1-2 dakika böyle tıklasın, kapatacağız. Evet, altını kapatıyoruz. Kapağını da örtüyoruz. İyice soğuyacak. Evet, kekimiz için 5 tane yumurtamız, çırpma kabımıza kırdık. Bir fincan ılık suyumuz, bir fincan sıvı yağımız, 2 su bardağı unumuz, 3 yemek kaşığı kakaomuz, 1 su bardağı şekerimiz, kekimizi ıslatmak için de 1 su bardağı muzlu sütümüz, üzeri için de çikolatamız benmari usulü eriteceğiz. Evet, şimdi yumurtamızın içine ılık suyumuzu katıp çırpmaya başlıyoruz. 8-10 dakika çırpacağız. Evet, yumurtalarımızla ılık suyumuzu çırptık. Yaklaşık 7-8 dakika bu hale geldi. Şimdi şekerimizi ve yağımızı koyacağız. Sıvı yağımızı koyuyoruz. Şimdi şekerimizi koyuyoruz, bir su bardağı. Bunları da iyice karıştırıyoruz.
2 su bardağı unumuzu eleğimize döküyoruz. 3 yemek kaşığı kakaomuzu da döküyoruz. Ve kabartma tozumuzu da döküyoruz. Bunları üçünü birlikte içine eliyoruz. Evet, iyice eledikten sonra şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kekimizi altını kağıtla kaplamış olduğumuz ya pişirme kağıdıyla kaplamış olduğumuz kalıbımıza döküyoruz. Özellikle kenarlara kenarlara koyuyoruz. Çünkü zaten ortası kendiliğinden kalın oluyor. Evet, kekimizi boşalttık. Şimdi böyle bir iki vuruyoruz. Sallıyoruz düzlensin diye, hem içindeki gaz gitsin diye. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında pişmeye veriyoruz.
Kremamızı iyice soğutmuştuk. Gördüğünüz gibi çok güzel soğumuş. Böyle kalıp kalıp olmuş. Sanki hiç krema değilmiş gibi görünüyor. Şimdi bunu robotumuza, mutfak robotumuza koyacağız. Orada güzel bir çırpacağız. Göreceksiniz çok güzel olacak. Yağ gibi olacak. Halbuki içinde hiç yağ yok. Şimdi bir paket de krem şanti koyduk. Şimdi kremamızın hepsini koymadan çırpmaya başlıyoruz. Ben buradan yavaş yavaş atacağım. Kaşık kaşık kremamızı atacağım içine. Kekimiz pişti. Fırından çıkardık. Soğumasını bekleyeceğiz. İyice soğusun. Ondan sonra kelepçeyi açalım. Ortadan ikiye bölüp kremasını ekleyelim. Kremamızı da çırptık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yağ gibi oldu. Halbuki içinde hiç yağ yok. Kremalarınızı böyle sabahtan yaparsanız, soğutursanız, sonra da böyle robotta çekerseniz bu kıvamda olur. Kekimiz soğudu. Şimdi tabağımıza çevirdik, ters çevirdik. Kağıdını çıkarıyoruz. Ortadan ikiye böleceğiz. Evet, kekimizi kestik. Şimdi kremamızı koyacağız ortasına.
Kekimizin ortasına kremayı serdik. Şimdi ortasına bir de ufalanmış çikolata döküyorum. Damla çikolatayı ufaladım. İsterseniz ceviz de bırakabilirsiniz. Benim oğlum sevmiyor diye bırakmadım. Onu da yemesini istiyorum. Kekimizi o bir parçayı üzerine koyuyoruz. Ben demin muzlu süt kekime verecektim, unuttum ilk katına. Buna vereyim. Siz unutmayın inşallah. Muzlu süt veriyorum. Muzlu sütten güzel kekimizi ıslatıyoruz. Kekimizi güzelce ıslattıktan sonra kremamızı, kalan kremamızı üstüne sürüyoruz. Pastamızı tamamladık. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız. 3-4 saat soğusun. Evet, pastamız 3-4 saat dolapta durdu. İyice soğudu. Kestim, dilimledim. Şimdi dilimi tabağa çıkarıp size göstereceğim. Afiyet olsun.